Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni yeni sezonda damgasını vuracak olan dizilerimizden biri de Cam Tavanları dizisi. Cam Tavanları dizisini herkes çok beğeniyor ve çok güzel sahneleriyle de dikkatleri çekecek ve Cam Tavanları dizisinin başrol oyuncuları da herkesin dikkatini çekebilecek bir oyuncular arkadaşlar. İzlerseniz sizler de çok seveceğinizden eminim. Cam Tavanları dizisi yepyeni bölümüyle bizlerle beraber olacak. Takip edip izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz ve yepyeni kareleri yine sizlerle paylaşacağım. Takipte kalırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde yine görüşmek üzere arkadaşlar.